Giy bakalım montu da. Aferin. Ödevler bitti mi?
Amcamla beraber yaptık.
Yani amcan yaptı öyle mi?
Hayır. Seninle beraber yaptık değil mi amca?
Tabii tabii. Serhat iyi misin?
He? Ha iyiyim iyiyim abi iyiyim. Bir şey yok ya. Azıcık kafam dolu işte.
Düzelecek oğlum. Merak etme.
İnşallah abi inşallah.
Bu ihbar süren ne zaman doluyor?
Şey bir hafta falan var da. Ya böyle hani benim yerime birini bulana kadar onlar da mağdur olmasın diye. İşte bir iki hafta bekleyeceğim. Bir iki haftaya dolar yani.
İyi tamam. Sonra beraberiz biliyorsun. Eski günlerdeki gibi anca beraber kanca beraber, tamam?
Eyvallah abi beraberiz. Abi.
Heh.
Ya şu maç meselesini.
Ne maç meselesi? Mesele falan yok. Maç var maç.
Tamam abi tamam.
Tak bakayım. Bak bakayım bana. Ulan Calimero gibi oldun civciv.
Şampiyon hadi geç kalmayalım.
Bu profesörü bana mı bırakıyorsun oğlum?
Görüşürüz baba.
Görüşürüz babacığım. Ne öyle soğuk soğuk. Öp bakayım bana. Öp bakayım. Oh. Bana bak. Derste çok konuşuyormuşsun. Öğretmenini üzme, alıyorum haberlerini.
Hadi görüşürüz abi.
Hadi görüşürüz, sağ olasın. Takma kafana Serhat, düzelecek her şey. Ha Kado.
Hah kalkmasın, buyur söyle.
Oğlum benim acilen Kerem'le görüşmem lazım.
Vallahi başka bir şey söyle, yoluna asfalt olayım ama bu çocuk bir acayip bu aralar. Balatayı iyice yaktı, burnunun dikine gidiyor. Hayır, herkesten de kaçıyor.
Ne demek laf geçmiyor oğlum? Ne bunun derdi? Niye böyle davranıyor?
Ben biliyorum.
Kado dur, dur. Ben seni arayacağım.
Kerem öğrenmemesi gereken bir şey öğrendi.
Neyi?
Seni. Yani sana olan duygularımı öğrendi.